Murat Sönmez'in fotoğrafıyla başlıyoruz. Bu fotoğraf on üç sene öncesine ait. Yani en erk, en eski değil mi? En
Gitmeden bir ay önce
Ablamın
Ha bir ay önce.
yirmi, evet evet gitmeden ablamın düğünde
ablamın düğününde çekilmiş bir fotoğrafı bu.
Ha o zaman en son fotoğrafı hali buydu.
çekilen fotoğraf. Evet.
Tabii yani aradan on üç sene geçti. yirmi altı yaşına geldi yaşıyorsa ve tabii ki değişikliğe uğramıştır ama en azından o kendisini kendini biliyor yani. Evet, on üç sene oldu. Şimdi o gün e, bir nokta düşünün. Karşıyaka'da, İzmir Karşıyaka'da bu çocuklar boyacılık yapıyor, ayakkabı boyacılığı. Normalde Bitlislisiniz değil mi?
Evet.
Aile orada ama gençler geliyorlar, orada işte harçlıklarını çıkarıyorlar vesaire. Ee, diyor ki Heybetullah'a akşam işini erken bitir, ablama yemeğe gideceğiz. Ablanın ismi neydi?
Fahime.
Fahime ablama yemeğe gideceğiz diyor. Ee, derken öğlenden sonra iki üç gibi dedin.
O sıralar olması lazım.
Bayram. Şimdi karşılıklı konuşmak daha güzel değil mi stüdyoda?
Evet, doğrudur.
O bağlantıdan daha rahat. O yüzden bir kere daha anlatmanı rica ediyorum.
Ya şu şekil, Murat da en son en saati tam öğleden sonra bir saatti. İki buçuk üç sıraları gibi öyle bir zaman olması lazım. Karşılıklı bir cadde üzerinde geçtik. O cadde hemen Dolmuş Durağı'na yakın bir yer. Dolmuş Durağı, çarşı merkezine yakın bir yer. Ayaküstü konuşurken, sadece biraz muhabbet ederken Murat'ın buralarında kıllar falan fark ettim. Dedim tıraş mı oldun? Evet tıraş oldum. Neden banyo yapmadın? Boş ver dedi, akşam olurum dedi. Oradan burada biraz havadan sudan muhabbet ederken elinde sadece iki tane ekmek gördüm. Yani iki ekmek dikkatimi çekti. Ondan sonra ayrıldık Murat'la. Ben mesela şu anda benim mesela aklımda kalan, acaba Murat benden ayrıldıktan sonra hangi tarafa doğru gitti?
Hı.
Dolmuş durağına mı doğru gitti? Çarşı merkezine mi indi? Ve o zaman takıldığımız bölge vardı. İstasyon, caddeler falan vardı, kahveler. Acaba o tarafa mı doğru gitti? Yani Murat'ı en son bu şekilde gördüm.
Yani o saatte sandığının elinde olmaması enteresan değil mi Heybetullah?
Yok.
Ya, enteresan da değil pek ama o aralar öyle oluyordu yani. Yani o aralar dediğim
Erken bırakabiliyordu.
Ya biz bazen bizim öyle oluyordu.
erken bırakmak da değil. Ya mesela bir şey lazım oluyordu. Farz-ı misal ayakkabı boyuyordum, boyam bitiyordu. Sandığını bırakıp boya almaya gidiyordum. Yani illaki sandıksız dolaşan oluyordu yani.
Ama elinde iki ekmek olması, iki ekmek olması bana daha çok hani ablasına giderken almış gibi geliyor.
Ya işte aynen.
Ama o saatte erken bir saat.
Erken bir saat.
Peki Bayram, e, dün dedim ya biraz düşün, iyice düşün dedim. Şimdi bir kavga olayı var. Murat'ın kaybolmasından yaklaşık üç ay önce yaşanıyor.
Doğrudur.
Bu kavgaya sen karışıyorsun, Murat karışıyor, e, Bayram, öbür Bayram karışıyor. Bir de Erkan,
Ben vardım, Murat vardı, Hakan Kılıç diye bir de kuzenim Baran vardı.
Baran vardı.
Evet.
Sen bu isimleri bana bir daha bir söyler misin? Bayram olarak sen varsın.
Bayram Sönmez, Murat Sönmez, Baran Sönmez, bir de karşı taraf Baran Sönmez, evet.
Murat Su- Baran. Baran senin kardeşin, kuzenin.
O da kuzenim, amcamın oğlu, evet.
Yani sizin
Evet.
Evet, bizim de
kardeşiniz.
Hı.
kuzenimiz.
Onlar
Hayır hayır
Evet.
Bizim de kuzenimiz.
da kuzenim, diğer amcamın oğlu.
hayır bizim de kuzenimiz.
Sizin de.
Amca amca
Evet.
Bir de
çocukları.
Karşı tarafta Hakan Kılıç.
Hakan.
Evet.
Hakan'ın bu öbür Bayram Kılıç nesi oluyor?
Kuzenler.
Onlar da kuzen.
Evet.
Bayram Kılıç orada mıydı?
Yok.
Bayram Kılıç yok muydu?
Yok yok.
Peki bu kavganın, dedim ki kimler arasında başladı bu kavga?
Bu kavga Hakan Kılıç'la kuzenim Baran arasında başladı.
Hı, sizin de kuzeniniz.
Evet.
Bizim de kuzenim.
Hakan kuzeniniz değil.
Yok.
Değil. O arkadaşınız.
O da arkadaşımız. O dönemde bizim aynı işi yapıyordu.
O da boyacılık yapıyor.
Evet evet.
Hakan'la Baran arasında bir kavga yaşanıyor.
Doğrudur.
Ee, satırı gidip dönerciden alan kim?
Hakan.
Hakan. Yani arkadaşınız.
Evet.
Hakan elinde satırla geldi.
Evet.
Baran'a saldırıyor.
Aynen.
Bu arada sen ve Murat neden oradasınız?
Ya biz normalde o cadde yakın, yanlış tam hatırlamıyorsam eğer, o caddede ben de mesela o dönem boyacılık yapıyordum. Murat o sabah saatlerinin saat saatleri mi öğlene yakın bir zaman olması lazım eğer tam iyi hatırlıyorsam. Murat o şekil geldi. Hani bir baktım Baran Hakan arasında bir gerginlenme bir şey oldu. İlk önce zaten esnaf araya girdi. Bırakmadılar. Bir de aynı şekilde devam etti.
Siz tesadüfen mi gördünüz kavgayı? Tesadüfen mi gördünüz?
Yok.
Bilerek geldiniz oraya.
Hayır, zaten biz o bölgede dedik, bu ikisi tartıştılar. Zaten Hı. kavgayı en başta esnaf arı...
Elinizde boya sandığı var mıydı?
Dördünüz bir arada mıydınız?
Kimin?
Elinizde boya sandığı var mı?
Vardı vardı.
Dördünüz bir aradayken mi oldu?
Önce Baran Hakan arasında başladı. Ben de Murat sonra da dahil olduk bu konuya.
Hayır, dördünüz birlikte miydiniz o anda?
Yok. Dördümüz o anda birlikte değildik.
Nasıl geldiniz oraya?
Yani ben orada boyacılık yapıyordum. Murat da tesadüfen geldi.
Ha.
Zaten Baran da bende mesela on beş yirmi metre ileride bir yerdeydi. O da bu yapıyordu. İkisinin arasında tartışma çıktı.
Sonra Hakan gitti, satırı aldı geldi.
Aralarından tam görmedim satırı nasıl aldığını. Aralarında tartışma başladı. Esnaf ayırmaya çalışırken bu sefer kavga tekrar başladılar. Yani birbirlerine esnafı bırakıp birbirlerine saldırmaya başladılar. Bu ara ben de girmek zorunda kaldım. Ben ara girince zaten hiçbir şekilde hissetmedim. Yani ne ara başıma çarptı, ne ara yaralandım hiçbir şekilde hissetmedim. Ta ki beş, üç dört beş dakika millet benim başım kanadı, yaralandı diye oturunca yani sadece başımda şu taraftan biraz ıslaklık hissettim. Şu şekilde elimi sürünce kanamayı gördüm, yani kanları gördüm.
Orada Murat ne yapıyordu?
Onu hiç kimse hatırlamıyorum ha.
Hı.
Ne yaptılar, ne oldu? Ondan sonra hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Sadece hastanede gözüm açtı.
Hı.
Hastanede ondan sonra tedavilimin sonuçları bitince abimi aradılar. Çocuk Emniyet Bürosu'ndan aradılar. Böyle böyle olay olmuş. Bayram Sönmez'i alıp gelip ifade vermeniz lazım.
Abinin adı ne?
Erdal Sönmez.
Erdal.
Evet.
Erdal abin senin adına küçük olduğu için yaşın e, karakolda şikayetçi olan o.
Evet.
Hakan'la ilgili şikayetçi oldu.
Aynı, aynı.
Sonra dediniz ki Hakan'ın babası geldi.
Evet.
Yapmayın işte şikayetçi olmayın, oğlumun yaşı küçük vesaire dedi.
Ya biz zaten şikayetimiz olduk. O an şikayet, ben de şikayetçi oldum, abim de şikayetçi oldu.
Oldunuz.
Şikayetçimiz olduk. Arada üç gün zaten bu konudan dolayı savcılığa falan da çıktık. Ailesi geldi. Yani çocuk annesini aldı. Yani Hakan'ın babası o zaman annesini aldı. Eşini pardon eşini aldı geldi. Babamdan konuştular. Hani ricadan bulundular. Ben tam hatırlamıyorum. Konuşmuşlar hani çocuklar arasında böyle bir gerginlik olmuş. Oğlumuzun adına biz özür diliyoruz.
Havada sonra işte muhabbet etmişler. Babam da yani sadece demiş eşini alıp gelmenden dolayı ben bu konuyu kapatacağım. Kesin ve kesinlikle oğlum da bir daha bulaşmayacak size. Sen de oğlunu iyice tembehle, bir daha olmasın.
Siz daha sonra aynı şekilde boya yapmaya devam ettiniz mi, ayakkabı boyamaya?
Evet evet evet. Aynı şekilde devam ettik.
Devam ettiniz.
Aynen.
Hakan'la ve Baran zaten kuzenin senin.
Evet.
Hakan'la karşılaşıyor muydunuz?
Karşılaştık.
Bir daha kavga ettiniz mi?
Yok, kavga etmedik.
İyi, böyle hala arkadaş mıydınız?
Yok. O günde sonra çok sürekli karşılaştık. Hiçbir zaman konuşmadık.
Konuşmadınız.
Evet.
Peki Murat'la Hakan
Murat o da aynı şekil.
konuşmadılar.
Evet aynen.
Çünkü sonuçta sen Murat'ın amcasının oğlusun.
Aynen aynen. Doğrudur.
Sana yapılan bu davranışı Murat da onaylamadı.
Aynen.
Murat kavga etti mi hiç Hakan'la ya da Bayram'la?
Bayram'la kavga etmez. Zaten biz o sadece o anki biraz sorun çıkaran Hakan Kılıç'tı. Yani biz kendi yani Hakan'ın o zaman kardeşi vardı. Onlarla veya kuzeni Bayram Kılıç'la konuşuyorduk. Sadece bir şeyle Hakan'la konuşmuyorduk.
Hakan.
Zaten Hakan bunlardan e, bir iki yaş büyükmüş Serap Hanım.
Yani yaş olarak bize büyüktü yani.
Hatta üç yaş büyükmüş yani bunlardan.
üç dört yaş bize büyüktü.
Hakan.
Evet.
Tabii ki. Bunlardan büyük olduğu için bunlardan e, yani böyle e, eziyormuş gibi, yani bunlardan para istiyormuş.
Bizden büyüktü.
Sen bana bu kadar para.
Şu an bu Hakan nerededir?
Serap Hanım en son söylediğim, en son üç defa kardeşine söyledim. Sürekli cezaevinde dedi.
Hakan'ın o zaman da e, ıslah evine vesaireye gitmişliği var mıydı mesela?
Ya şu şekil o değil. Da suçlara karıştığı için bu sefer hani bilmiyorum. Belki avukat bey daha iyi bilirdir. Dosyaları dedi patlamış. Hatta bir en son aradı, üç dört sene zaman geçti, kardeşi beni aradı. Ya hani bu şekil bu şekilde abimde şikayetçi olmuşsun dedi. Senin konundan dolayı abim tutuklanmış dedi.
Bu konudan dolayı.
Evet. İlk zaman aynen.
Seni yaralamasından dolayı. Kamu davası mı olmuş?
Yani sürekli suç.
Yani şöyle, daha önceden e, bir şekilde kesinleşmiş mahkumiyet kararları vardır.
Evet. Ha.
Yeni bir suç işlediği için denetimli serbestlik süresinde onu da yatmak zorunda kalmıştır eski cezasını.
Aynen. Hı. Yani suçlara sürekli karıştığı için.
Yalnız bu arada Murat'ın da yaralama, kötü muamele, dilencilik yaptırma üzere üç tane kaydı varmış o dönemde. Bunu biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Bilmiyorsunuz.